Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forza Horizon 5 oynuyoruz. Ve bugün yeni aldığım arabayı deneyeceğim. Baya iyi bir araba. Hızına falan denemedim ama baya hızlıdır diye düşünüyorum. Neyse o zaman hemen bakalım. Kalkışı biraz kötü gibiydi ama hızı baya iyi. Hızı altta da gözüküyor arkadaşlar. Hızı bayağı iyi. <laughs> 300'lere çıktı kaç saniyede. 500'e çıkıyor be. Oo. 500'e çıkıyor lan araba. <laughs> Bayağı iyi bu arada arkadaşlar. Araba. Birkaç dakikada 466 bastı. Bayağı iyi bu arada. Hızı siz zaten altta görüyorsunuz hızı. Uçup gidiyor ya. Mükemmel bir hıza sahip. Şu hıza bak. 600 yok 467 hız bastı az önce. 500 basar diye düşünüyordum ama yakınmış. 472 basıyor şu anda arkadaşlar. Yol bitti. Arkadaşlar yol bitti. <laughs> Otoban bitti. Birkaç saniyede bitirdi bildiğin. Oh, biraz oh. <laughs> Ama geriye sarmış. Oh. Yine aynısı oldu. Bir daha bir deneyeceğim. Acaba 500 çıkar mı? Hemen şuradan deneyeceğim. Burada da bayağı kişi varmış. Hop driftimizi dağıttık. Hemen 1, 2, 3. Hadi bakalım. 100, 200, 300, 400'e geliyor. Aa, 400'e gelemedi. <laughs> Yok 400'e gelir. Çarptığım için gelmedi. O.
Çarptığım için 400'e gelmedi araba. Neyse hadi bir daha deneyelim. Şu an 100 oldu. Şu an 200 oldu. Şu an 300 oldu. Şu an tam 400 oldu. Hadi 500 yaparız. Oh, abi 500 yapamayız. <laughs> Hep çarpıyoruz çünkü bu arabanın yol tutuşu biraz kötü galiba. Kötü değildir bence. <laughs> Hadi bir 500. 500. 500 gelir. Bence 500 gelir. <laughs> Arabaları çok hızlı geçiyorum. 400, 460, 470 oluyor. 470 ol. 470. 470 ol. 470'i gördü bu araba. Gelirken bu araba 470 gördü. Ama şu an göremiyor 470'i. Durmuyordu araba. Hı? Araba nerede durdu? Bayağı hızlı araba da. Biraz durması zor. 1, 2, 3. Hadi bakalım. Bir 470 görürsün be. 470. Hadi 470. 470. Hadi. Hadi bir 470.
470'i göremeyecek galiba araba ya. İlk başta bir görmüştü. 472 görmüştü. Hadi. 472. 472 gördü. 472. 472 gördü be. 472. İşte bu. 472 gördü arkadaşlar. 470 be. 470. Son bir kere daha deneyeceğim. 470'i geçmez ya. 470 geçmez. 475 belki görür. Ama 472 gördü şu an. 475'i görür bence. Görür de o kadar uzun değil yol. 1, 2, 3 hadi. Hadi. Hadi 400. 400'ü görüyor. Oh. Niye gitmiyor ya? Hı. Hadi bakalım 472. Yok 473. Yok 475. 475 göreceğiz. Hadi 400. 400, 400, 400. 400. 430, 440, 450, 460. Hadi 470, 475. 475. Hadi. 475. Bari 470'i gör. 472'yi gördü. 475'i görecek mi acaba? Ya 469'u gördü. 470'i görmedi ya.
<coughs> Ya öksürdüm. Bir türlü 470'i görmedi ya. 469'da kaldı orada. 470'te 479'da kaldı bildiğin araba ya. 472'yi gördü en fazla araba. Hadi son gidiş. Hadi lan biraz arkadan başlayacağım. Yok, önden başlayacağım işte. Hadi 400'ü görüyor. 400'ü görüyor. 400. Hadi 400. 450. 460. 470 gör. 470. Hadi. 468'de durdu ya. Hadi. Hadi. Hadi ya. Hadi bir 470, 472, 470, 74, 475 gördü. 475 gördü araba. 475 gördü. 475. 475 gördü araba sonunda. Neyse arkadaşlar, bugünün videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Dur bir durayım da öyle bitireyim bari. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.